İsmail Köybaşı. Kapat kardeşim programı, kapat. İsmail Köybaşı. İsmail Köybaşı. Rasim, Rasim, Rasim.
Sıvacı Ertem Şener, izleyicisine ve onu eleştirenlere siz kimsiniz diyor. Bizim sayemizde ekmek yiyorsun, karaktersiz ekmeğini verenleriz.
YEME.
Bak.
Seyretme lan.
<laughs>
Seyretme dana. Karakter ne ben? Sen bana sıvacı deme hakkın var mı?
Ya ben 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 hayatımda böyle bir komedi görmedim.
Sinirlendirmeyin beni ya.
Sen bütün Türkiye'yi kendin zannediyorsun şu anda, değil mi?
Terbiyesiz. Terbiyesiz ya, ekmek yiyor.
Biz onu yazan kişiye söylüyoruz, onu yazan kişiye.
Seyretme. Aç başka kanal aç.
Sana değil.
Aç başka kanal o zaman, seyretme.
Aynen öyle.
Sıvacı demeye, karaktersiz demeye hakkın yok senin bize. Ağzım tövbe tövbe ya.
Arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Sinan abi, e, otelin son üstten üç katı e, milli takımımıza ayrılmış. E,
Ya şimdi diyorsun ki Veli Canbaz. Sinan abi yazılarımı okuman için ne yapmalıyım? B J K'den mi söz edeyim, senden mi? Daha hiç okumadın ya. Al okuduk. Kardeşim binlerce geliyor, göremiyoruz. Kardeş, güzel kardeşim. Şimdi bak buraya Instagram'a en çok gelen bir.
Sinan Engin'in Instagram hesabını hatırlatayım.
Dinle, hayır hayır.
Sinan Engin.
Ertem en çok bizim ulaştırma. Mesela diyorlar ki bayanlar atsın, niye bayanlar istiyorsun?
Fatih değil mi?
Ya sen yine at. Biz bayanlar da atsın diyoruz. Erkekler atmasın demedim. Bayanlar da atsın.
Evet.
Çünkü bizi genç kızlarımız, kardeşlerimiz de seyrediyorlar.